Hala uyumadın mı?
Ben de tam uyumak üzereydim. Neden orada duruyorsun? İçeri gelsene.
Pari, seninle bir şey konuşmam lazım.
Tamam söyle, neden öyle bakıyorsun?
Özür dilerim Pari.
Özür mü? Ama neden? Ne oldu sana?
Bugün yaşanan şeyler yaşanmamalıydı. Öfkemi senden çıkarmam çok yanlıştı Pari. Sana nasıl böyle kötü şeyler söyleyebildim bilmiyorum. Hayatım boyunca sana böyle bağıracağımı hiç düşünmemiştim. Affet beni lütfen. Özür dilerim.
Neden söz ediyorsun sen? Sorun değil. Hem senin bana söylediklerin kesinlikle doğruydu. Kendimi hiç kötü hissetmedim. Hatta çok mutlu oldum. Bu evdeki herkesi ne kadar önemsediğini görmüş oldum. Sanki kendi ailenmiş gibi. Bu ailenin bir parçası oldun artık. Hem sen bu evin gelinisin Neeti. Eğer kayınvaliden ve kocan için endişelenmeyeceksen o zaman kim endişelenecek? Hı? Hem bu iyi bir gelinin işaretidir Neeti. Kayınvalidesini kendi annesi gibi gören ve onun için herkesle kavga edebilecek biri. Hem de o kişi kim olursa olsun. Değil mi?
Sana bunları söylediğim için kendini gerçekten kötü hissetmediğine emin misin?
Neden kötü hissedeyim ki? Sadece yabancıların sözleri kötü sayılır. Ve sen benim hayatımsın. Senin söylediklerin beni hiçbir zaman incitmez. Evet. Neeti, sen benim her sevincimde ve üzüntümde her zaman yanımda oldun. Her zorlukta bir kalkan gibi hep yanımdaydın. Söylediklerin için kendimi kötü hissetmem. Senin adına çok mutluyum.
Ama sen benim mutluluğumu elimden aldın Pari.
Ne? E, ne demek istiyorsun?
Yani sen artık benim dostum değilsin demek istedim.
Neeti? Hey, sana, sana ne oldu böyle? Ben senin dostun değil miyim? Nasıl yani? Biz seninle çocukluk arkadaşıyız değil mi? Ve ilişkimiz kardeşlikten bile daha güçlü.
Ama Pari, zamanla bazı şeyler, bazı ilişkiler değişir. Onların varlığı, onların önemi. Her şey değişir değil mi?
Neeti, Şimdi içime bir kurt düştü. Ne oldu sana?
Ne demek istiyorsun?
Az önce bazı ilişkilerin zamanla değiştiğini söylemedin mi? Önemleri değişir dedin. Peki seninle ilişkimiz gerçekten değişti mi? Artık beni gerçekten yakın görmüyor musun? Biliyor musun Neeti? Ben her zaman Tanrı'ya dua ederim. İlişkimizin, dostluğumuzun, sevgimizin her zaman güçlü kalmasını diliyorum. Tüm dünya bize karşı olsa bile hem de. Ama ben bu dostluğu, bu dostluğu tek başıma taşıyamam. Sen de yanımda olmalısın. Bak Neeti, bizim seninle her daim yan yana yürümemiz gerek. Benim sana güvenim tam ve her zaman yanımda olacağını biliyorum. Sen beni silip atmazsın. Ben sonsuza kadar senin dostun olacağım. Seninle olan bağımı hiçbir şeye değişmem. Ve senin de değişmeyeceğini biliyorum. Buna güvenim her zaman tam. Biz hep böyle kalacağız.
Sancu neden yatakta uyuyakaldı? Kanepede uyuması gerekiyordu. Onu uyandırmam gerek. Ne kadar da huzurlu uyuyor. İş yerinde o kadar çok şeyle uğraştığı için yorgun olmalı herhalde. Hem işe gidiyor, şantiyeye gidiyor, sonra eve yorgun dönüyor. İyi bir uyku çekmesi onun için önemli olmalı. Onu bırakayım. Bu gece burada uyumana izin veriyorum.
Neeti, şey, özür dilerim, ben burada kitap okuyordum ve fark etmeden uyuyakalmışım. Gidip kanepede uyuyacağım, sen yatakta uyuyabilirsin.
Hayır, hayır. Bu gecelik yatakta uyuyabilirsin.
Gerçekten mi? Bu gece burada uyumamı mı istiyorsun?
Evet ama yanlış anlama. Sadece bu gece için. İyi niyetimi yanlış anlama sakın.
Neden bana sinirlenip hep ters davranıyorsun? Ne istiyorsun benden?
Her şey sözlerle açıklanamaz Sancu. Sadece bu geceliğine burada uyuyabileceğini anlasan yeter.
Neeti'ye neler oluyor anlamıyorum. Hem kaba davranıyor hem de sonra yatakta uyumama izin veriyor.
Neeti, bu da ne böyle, aramıza sınır mı çiziyorsun?
Böylece aramızdaki her şeyin yolunda olduğu gibi yanlış fikre kapılmazsın.
Bak, eğer istersen bu gece tüm sorunlarımızı çözebiliriz. Oturup konuşalım. Sonuçta biz karı kocayız. Oturup sakince sorunlarımızı çözsek olmaz mı? Sonuçta düşman değiliz. Birbirimizi seviyoruz. Her sorunun bir çözümü vardır mutlaka.
Bazı sorunlar öylece oturup konuşulmayacak kadar büyüktür. Üstelik sorunlarımız sadece büyük değil, aynı zamanda karmaşık da. Neyse, iyi geceler sana.
Sorun yok Sancu. Ne olursa olsun ümidini yitirme, olumlu düşün. En azından kanepeden yatağa terfi aldın. Her şey yavaş yavaş düzelir. Eminim ki yakında eski halimize döneceğiz. Bu yastıkları kaldıracaktır. Ve sonra tekrar birbirimizin kollarında olacağız. Biraz sabretmem gerek. Çok yakında düzeleceğine eminim.
Vay be.
Eline sağlık yenge.
Vay canına, inanılmaz. Ne harika bir kahvaltı. İnsan güne böyle güzel bir kahvaltıyla başlayınca bütün günü de güzel geçmeye başlıyor. Pami, sen ne düşünüyorsun?
Çok haklısın. Bugün yemekler çok lezzetli. Ama tahmin et, sence bütün bunları kim yaptı?
Bunları senin yapmadığın garanti. <laughs> Bu evde sadece Pami böyle lezzetli bir yemek hazırlayabilir, bundan eminim. Bence kesin hepsini o hazırladı. Onun ellerindeki sihir eşsiz ve başka kimse de yok. Bundan eminim.
Demek öyle oldu. Yıllar boyunca hepiniz ellerimle yaptığım yemekleri mutlu mutlu yemediniz mi? Şimdi niye laf ediyorsun o zaman? Belli ki sen çoktan yemeklerimin tadının ne kadar lezzetli olduğunu unutmuşsun. Benim yemeklerim madem o kadar kötü, o zaman neden her gün benden havuçlu helva yapmamı istiyorsun? Bütün erkekler hepiniz aynısınız. Eskiyi unutup yeninin peşinden koşarsınız. Böylesiniz işte siz. Her neyse zaten. Bugün kahvaltıyı hazırlayan kişi aslında Pari değildi. Evet, Pari hazırlamadı. Pari değil, Chandrika hazırladı. Evet.
Vay be.
Gerçekten mi? Bu harika.
Eline sağlık yenge.
Evet amca. Chandrika abla bütün kahvaltıyı hazırladı.
Hmm. Ama ben bir şeyi anlamıyorum. Sabahları nasıl bu kadar çok tereyağı yiyebiliyorsunuz? Mideniz nasıl alıyor? Bu çok sağlıksız.
Yağsızmış, glutensizmiş, şekersizmiş. Bu şeylerin hepsi yeni trendler. Biz Pencaplı insanlarız. Çocukluğumuzdan beri böyle besleniyoruz. Ve ne şekerimiz ne de bir hastalığımız var, değil mi?
Ama yine de baba, bunların hepsi kahvaltı için çok sağlıksız ve zararlı. Kahvaltı için mısır gevreği en iyisi. Vücudu korumaya yardımcı olur.
Abla, vücudunuzu korumanın faydası birinin sana iltifat etmesidir, değil mi? Ama sen ne evleniyorsun ne de sana iltifat edecek bir erkek arkadaşın var. O yüzden boş versen, mideni doldurmaya bak ha.
Ne zaman konuşsan boş konuşuyorsun Monty. Ben bunu başkasının iltifatı için değil kendim için yapıyorum.
Tamam, ikiniz de susun, yeterince konuştunuz.
Ölçülü ye Monty, patlayacaksın.
Anne şuna bak, benim lokmalarımı sayıyor.
Doğru söylüyor.
Kahvaltı herkes için, sadece senin için değil.
Ama herkes yiyor zaten, değil mi?
Görürsünüz. Önümüzdeki dört gün boyunca böyle mutlu olmanın tadını çıkarın bakalım. Bunlar mutlu olduğunuz son günler olacak. Sonra öyle bir karmaşayla tanışacaksınız ki bir daha gülemeyeceksiniz.
Patron arıyor. Henüz mesai saati bile değil. Sonra cevap veririm.
Önce bir cevap ver. Kim bilir belki acil bir iş vardır.
Beni hep strese sokuyorsun abi. Beni sürekli geriyorsun.
Cevap ver hadi hadi.
Alo. Günaydın efendim. Buyurun efendim. Evet tamam. Tamam şimdi gidiyorum. Tamam görüşürüz. Kardeşim gerçekten haklıymışsın.
Ne oldu?
İş yüküm çok daha arttı. Çünkü sonunda terfi almayı başardım. Ve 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 patron bana bugün çok daha büyük bir projenin sorumluluğunu vereceğini söyledi. Bu yüzden çok mutluyum.
Harika bir haber.
Tebrik ederim Sancu.
Terfi alacağını biliyordum. Tebrik ederim kardeşim.
Tebrikler çocuğum.
Tebrik ederim Sancu.
Aferin sana. Aferin. Tebrik ederim. Harikaydınız.
Hayırlı olsun oğlum. Aferin sana.
Böyle devam et oğlum.
Ha, terfi alacağını biliyordum.
Evet.
Tebrik ederim kardeşim.
Tebrik ederim Sancu.
Harika bir haber.
Harikasın. Aferin sana.
Teşekkür ederim yenge.
Tebrik ederim.
Abi tebrik ederim. <laughs> Aferin sana. Terfi aldığına göre artık maaşın da artmış olmalı. Maaş artışı ile ilgili biliyorsun. Hı?
Saçma sapan konuşmayı bırak artık. Sancu'ya bir tatlı vermemiz gerek.
Evet, evet.
Tamam anne, ben hemen biraz şeker getiriyorum.
Şundan da al, reçel ye.
Gitmene gerek yok abla. Ben senin için adak tatlısı getirdim. Bu da ağzını tatlandıracak. Biraz bundan ye.
Tamam tamam o zaman biraz adak tatlısı yiyelim.
Sancu, odamızda senin en sevdiğin çikolatadan var. Senin için biraz getireyim mi? Ondan ye, olur mu?
Neeti, burada adak tatlısı varken market tatlısını mı yiyeyim? Ayrıca bu tatlıyı Pari elleriyle yaptı. Pari'nin elleri çok lezzetli. Hadi hemen yiyip gitmem gerekiyor. E, bir dakika. Ellerim dolu da bana yedirebilir misin? Çabuk.
Bu hareketin arkasında gizli bir anlam var. Birden aklıma eski bir şarkı geldi de. Eski şarkılardaki anlamlar ne kadar derin değil mi? Biraz sözle ne kadar çok şey ima edebiliyorlar.
Pekala teyze, amca, ben ofise gidiyorum yoksa geç kalacağım.
Tamam oğlum, hadi bakalım, sana iyi şanslar.
Evet teyze, görüşürüz.
Sağ salim git oğlum.
Tamam nine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.